Mezhep karşıtı olan bir imamın arkasında namaz kılınır mı? Eğer mezhep karşıtlığını ileri boyutlara götürdüyse, mezhep karşıtları sadece mezhep karşıtı olarak kalmıyorlar. seksenli yıllarda bu fitne ilk başladığında mezhep karşıtlığıydı sadece. Bir mezhebe uymak zorunda mıyız? Falan. Böyle başladı bu fitne. Ondan sonra e, sıra geldi hadislere. Mezhepleri hallettiler, sonra sıra geldi hadislere. Onun için ben mezhep karşıtı bir imamın sünneti de çoğu, yani ahkam hadislerini özellikle e, kabul ettiğini zannetmiyorum. Hatta mesela mütevatire yakın bazı bilgiler, mesela diyelim ki kabir azabı, Hazreti İsa Aleyhisselam'ın tekrar geleceği, şefaat meselesi gibi bir takım itikadi konuları da ya da bir takım ameli konuları kabul ettiklerini de zannetmiyorum. Eğer böyleyse, mezhep kabul etmeyen imam, yani o görüşün devamını da getirmiş ve hadis de kabul etmez hale gelmişse, sünnetin birçoğunu inkar eden ve bunu savunan ve bunun propagandasını yapan bir kimse durumuna gelmişse, bunların arkasında namaz kılınmaz. Ama sadece mezheplere gerek yok diye düşünüyorsa, haddini aşıyorsa, kendini müçtehit falan zannetmeye başlamışsa, namaz kıldırma memuru olduğunu unutmuş da kendini alim falan zannediyorsa, ya da iki tane kitap okuyarak ne İmam-ı Azam dinliyor ne İmam Şafii dinliyor, haddini bilmez bir adam durumuna gelmişse, sadece buysa hatası, evet böylelerinin arkasında e, namaz kılmak caiz ama yakında başka bir cami varsa orada kılsanız da olabilir yani. Ama sadece mezhep inkarı ile kaldıysa, yani bir mezhebe bağlanmamız şart mı diyorsa, duruma göre Hanefilerin görüşünü alsak, duruma göre Şafilerinkini alsak diye düşünüyorsa, Bu durumda bu, bu kimsenin arkasında namaz kılınabilir. Ama daha işi ileri boyutlara götürdüyse, çünkü ben e, biliyorum ki böyleleri orada durmuyorlar. Devamını getiriyorlar. Sünneti de inkar ediyorlar. Sahih hadisler hiçbir delile, hiçbir delile dayanmadan, kendi kafasına göre, bence diyerek sahih hadisleri inkar ediyorlar. Bu kafama yatmadı, böyle bir hadis olamaz. Senin kafan ölçü mü? Sensin cahilsin, ne yapalım, anlayamıyorsun ya. Olamaz mı yani? Lafa bak. Eğer sen bu kafayla gidersen o zaman ayetleri de inkar etmen lazım. Çünkü bazı ayetler var ki onları da anlayamıyorsun icabında. Onu da mı inkar edeceksin? Yok o efendim ayet, onu inkar edemem. Tabii edemezsin çünkü kafir olursun. Ayete gücün yetmiyor değil mi? Hadislere gücün yetiyor. Hemen inkar etme yolunu seçiyorsun. Ya belki de anlayamamışımdır, anlayamıyorumdur demen gerekmez mi? Bir bakalım muhaddisler nasıl anlamış bu hadisi? Nasıl yorumlamışlar demen gerekmez mi? Eğer sünnet inkarı yapan bir imamsa bunların arkasına namaz ben kılmam. Bunların arkasın, bunlar eğer bu işin daiyeliğini yapıyor, propagandacılığını yapıyorsa bunların arkasında namaz kılınmaz. Ehli bid'attırlar. Ehli bid'atın içinden bu işin propagandistliğini yapanların arkasına namaz kılınmaz. Kafir olduğu için değil. Ehli bid'at oldukları için ve bunun öncülüğünü yaptıkları için. Buna bakılmalı. Yani mezhep inkar eden hoca sünneti de inkar ediyor mu etmiyor mu? Ona bakılmalı. Yalnız mezhep inkar ediyorsa arkasında namaz kılmak caiz. Sünneti kabul ediyorsa, icmayı kabul ediyorsa, e, mütevatiren sabit olan şeyleri kabul ediyorsa, zanni delille sabit olan ahkamı kabul ediyorsa, illa da mütevatir düzeyinde olması gerekmez. Zanni delillerle de sabit olanı da kabul etmesi gerekir. Yok tümden mesela zanni deliller inkar ediyor. Diyelim ki hadis sahih ama haber vahid. Ama hadis sahih. Ehad rivayetleri mesela kabul etmiyor. İlla mütevatir olacakmış. Ben sana her meselede nereden mütevatir bulayım? Yok ki böyle bir şey. Her meselede mütevatir bilgi yok ki. Mecburen ahad rivayetler kabul edilecek.
Yoksa din, dinin büyük bir kısmı iptal olur. E mesela zanni delillerle de yine e, hüküm verilecektir. Bunları tüm de mesela reddediyor. Haber vahidleri kabul etmem diyor. Halbuki sahih hadis. Bu gibi e, sünnet inkarcıların arkasında namaz kılınmamalı. Mesele yalnız namaz değil. Mesela bu insanların bu fitnesi bitirilmeli. Yani Cumhurbaşkanı sünneti inkar edenlerden rahatsız olmuş ya. Evet, o zaman rahatsızsa o zaman e, ehl-i sünnetin görüşünü savunan ve sünneti savunan, hadisleri muhafaza eden, hadis müdafisi olan kimseleri müdafaa etsinler, onları desteklesinler. Şu anda e, bunlar her tarafa e, yayılıyor ve derin devlet bunları destekliyor. Çünkü bunların din anlayışı laikliğe uygun. Laik devlet o yüzden sünnet inkarcılarını destekliyor.